Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çok manyak bir şey oynuyoruz. Bugün beynimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Evet, bugün dünyanın en büyük kafalı adamı olacağım. Gördüğünüz gibi Big Brain Simulator oynuyoruz. Bugün arkadaşlar beyin kapasitemizi arttıracağız. Kendimize birazcık I Q yapacağız. Yani kitap okuyacağız ve adam olacağız. Gördüğünüz gibi boş sayfalı bir kitap okuyorum ve beynim büyüyor. Allah Allah, mucize. Arkadaşlar oyun gerçekten çok keyifli, acayip eğlenceli. Gördüğünüz gibi benim beynim birazcık normalden büyük. Zira ben birazcık oynadım. Bakın şu adamın beynini görüyor musunuz? Oha! <laughs> O ne? Oo! Adamın gözlüğünün üstüne resmen ev kurulur. Benimki birazcık küçük. Şimdi şuradan kitabımızı değiştirelim. Oo! yirmi beş I Q. Güzel. Bakın gördüğünüz gibi insanlar acayip... <laughs> O ne? Oha! O kadar büyünüyor mu arkadaşlar? Şuna bakın. Adamın kafasının içindeyiz şu an. Gerçekten devasa olabiliyorsunuz. Ve beynim bey... O kızın beynine bakın. Benim beynim hala küçük. Aa, çocuk nerede? Büyük beyinli çocuk kayboldu arkadaşlar. Geri geldi. Gördüğünüz gibi daha hızlı büyüyor beynimiz. yirmi beş puan yirmi beş puan artıyor. iki yüz olduğunda satmak zorundayız. Zira kapasitemiz bu kadar. Beynimizi büyüteceğiz. Daha fazla puan kazanacağız. Ve kafamız daha büyük görünecek. Bu oyunu zaten biliyorsunuz. Aşağı yukarı kas geliştirme oyunuyla falan aynı. Şayet izlemediyseniz sağ üst köşede bulabilirsiniz. Bu oyunun bir de vücut yaptığımız versiyonu vardı. Ki o da bayağı eğlencelidir. Bunda ise beynimizi kitap okuyarak büyütüyoruz. Ben şimdi birazcık kendim büyüteyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Zira iki yüz iki yüz zor büyüyor gördüğünüz gibi. Kapasiteyi arttırayım. Ondan sonra devam. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapasiteyi tam iki yüzden üç bin iki yüze çıkarttım. Ve artık gerçekten koca kafalıyız. Bakın mor çocuk kadar değiliz. Lakin yine de kafamız büyük. Benim artık I Q'm çok gelişti. Selam kırmızı dostum. Seninki de gelişmiş. Görüyorsunuz şurada küçükler var. Daha mavi kitap okuyorlar arkadaşlar. Ben turuncuya geçtim. Bakın kafam artık hızlıca büyüyor, görüyor musunuz? Acayip keyifli bir oyun. Gerçekten çok eğlenceli. Allah'ım daha ne kadar büyüyecek acaba? Kaçtır ki limiti? Sanırım o az önceki çocuk kadar olabiliriz değil mi? Sizce oyunun sonuna kadar ne kadar büyüyeceğim? Bence kocaman olacağız. Baksanıza üç bin iki yüz şimdiden hop birikti. Sanırım kitap elli bin istiyor. elli bin yapalım. Kitabı alalım. Direkt hızlı hızlı büyüsün. Peki bu oyunun amacı tam olarak ne derseniz? Arkadaşlar en yüksek I Q'ya sahip olmak. Arkada mavi ve turuncu tablolar var. Oraya isminizi sokmak. Başka bir amacı yok. Gördüğünüz gibi zekanızı kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Ve para tamamdır. Şimdi beş yüz I Q.
Oo, şunu alsak tabii ki de efsane olur, efsane olur ama bunlar pahalı. Bunları alamayız. beş yüz I Q'yu alalım. Bakayım. Oha! <laughs> Kafaya bakın kafaya. Hemen büyüdü. Aa! Harika. Peki bizim kafamız kaçta büyüyordu? dokuz binde miydi? on beş bin mi istiyordu? Ne istiyordu? Sanırım bundan sonraki seviyeye biraz fazla para istiyor. Ben şimdi onu hemen hızlıca kazanırım. Arkadaşlar gerçekten artık I Q'muz büyümeye başladı. Gördüğünüz gibi durulmuyor. I Q'muz artık altı bin dört yüz seviyesine gelsin değil mi? E bir zahmet. Kafamızı biraz büyütmemiz lazım. <laughs> Oğlum oyun gerçekten çok eğlenceli. Bir sonraki seviyeyi de alayım. Ondan sonra devam edelim. Zira o biraz daha pahalıydı. Sanırım artık alabiliyoruz, evet. Oh! on iki bin sekiz yüz. Ve artık kafamız kocaman bakın. Allah'ım harbiden büyüdü. Kafaya bakın. Artık kitabı geçecek. Oha! Kitap yanağıma girmeye başladı. Aa! Harika değil mi? Bakın. Kitabı... Aa, bir dakika ne oluyor? Zıplayabiliyor muyuz? Aa, niye? Niye zıplama var ki? Aa, bulutların üstünde para var. Ne alaka? Aa, bir dakika. Yukarı çıkıyoruz. İyi de nereye gidiyor ya bu? Arkadaşlar ben bu kısmı hiç bilmiyorum, yemin ediyorum. Ne bu? Bulutların üstüne nasıl çıkıyoruz biz ya? Aa, bir dakika. Oyunun başka amaçları da mı var? Aa! Yukarısı var, gördünüz mü? Çok yüksek. Allah Allah Allah, hayır hayır. Ah be. Yukarıda bakın bir yer var. Oraya çıkmam lazım. Oraya çıkmalıyım. Lakin önce birazcık I Q geliştirmemiz lazım. Zira arkadaşlar beynimiz yetmiyor. Anlarsınız ya. Beynimizi birazcık geliştireceğiz. Daha yukarıya zıplayacağız. Ve oradaki tepeye ulaşacağız. Benim upgrade almam lazım. Upgrade sanırım otuz bin civarı bir şey istiyor. Ve gördüğünüz gibi o hiç zor bir şey değil. Çocuğa bakın. Ne kadar da küçük. Neyse. Sanırım otuz dokuz bin. otuz sekiz bin dört yüz ve arkadaşlar kapasitemiz yirmi beş bin altı yüz. Normal bir insanda bu kadar I Q olmaz. Ama biz normal bir insan değiliz arkadaşlar. Zeki bir insanız. Bakın görüyorsunuz, zıplayamıyorsunuz. Çünkü boyu yetmiyor galiba beynimizin. Beynimizin boyu yetmiyor, nasıl bir cümle ya? İlginç oldu. Lakin gerçekten kapasiteyi arttırmadan yukarılara zıplayamıyorsunuz. Sanırım I Q'nuzu arttırdıkça daha yukarıya zıplayabiliyorsunuz. Düşüyorum. Olmaz bu. Bir dakika. Ben yirmi beş bin I Q'luyum ya. Düşmemem lazım. Şunu yirmi beş bin altı yüz yapalım. Heh. yirmi beş bin beş yüz yeterli. Bakın arkadaşlar. Artık yukarı çıkabilir ve çatıdaki bulutların üstündeki gizemleri öğrenebiliriz. Ya da öğrenemeyebiliriz. Düşüyoruz sürekli. Ya bir dakika. Ama ya bak düşeceğiz yine. Çok zor arkadaşlar ya. Bulutların içinden falan ya. <laughs> Ben bunu yapamayacağım. yirmi beş bin altı yüz I Q'm var. Lakin yine de yapamıyorum.
Gerçi yirmi beş beş yüz. yüz I Q'nun lafı mı olur canım? Bugüne bugün yüz I Q daha ekleseniz kendinize dünyanın en zeki adamı olursunuz. Ve ben yirmi beş bin I Q'luyum. İşte geldik arkadaşlar. Burası ne? New Island Discovered. Aa! İnanamıyorum. Şurada I Q'muzu bir satalım. Arkadaşlar burada I Q kapsül falan. <laughs> Ohohoho. I Q kapsül. Arkadaşlar anında on bin I Q. Benim hızlıca yirmi beş bin I Q yapıp daha yukarıya çıkmam lazım. Zira bunun da tepesi vardır değil mi? Lakin muhtemelen yetmeyecektir. Upgrade yapmamız lazım. Ki o da birazcık pahalı. Ben onu da kazanayım. Ondan sonra devam edelim. I Q'muzu birazcık büyüteceğiz. yirmi beş bin yetersiz. Ve yine koca kafalı oldum, gördünüz mü? Artık upgrade'i alabiliyorum. elli bir bin iki yüz I Q. <gasps> Arkadaşlar dünyayı bırakın. Galaksi var ya, onu da bırakın. Evrenin hepsini bırakın. Yani ben uzaydan bile zekiyim. Ve geldiğimiz yere bakın. Zeka insanı yüceltir derlerdi, inanmazdım. elli bir bin nedir arkadaşlar? Ben bunu kasabilecek miyim? Yetmeyecek galiba, baksanıza. beş yüz beş yüz beş yüz çok az geliyor. Yalnız kitap yüz elli bindi değil mi? Onu alamayız. Bence bir yandan yukarı tırmanmaya çalışalım. Bir yandan da I Q'muzu geliştirmeye devam edelim. Zaten yukarıya çıktıkça eminim I Q'muz yeterli gelmeye başlayacaktır. Buradan yukarıya sıçrayamayabiliriz. Bakın bulutlar daha yükseldi. Ha, o kadar yükselmemiş, güzel. Biraz daha yukarı. Şimdi biraz daha yukarı çıkmamız lazım. Bir I Q daha yukarı. Harikayız. Gördüğünüz gibi kırk bir bin, iki, kırk iki bin oldu hemen. kırk üç bin, kırk dört bin I Q'muz var. Ve hızlıca yükseliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulutların tepesindeyim. Bakın. Şimdi buradan bir atlayacağım. Bakın şimdi. Oba! Hiçbir yere... Ha çıktım tamam. Hiçbir yere çıkamadım diyecektim. Aşağı düşecektik az kalsın. Artık iki bulut üstüne atlayabiliyoruz arkadaşlar. I Q'muz o kadar gelişti ki. İnanılmaz değil mi? Gerçekten büyüdük. Acaba bunun tepesinde ne var? Bunun tepesine ulaşmamız zaman alacak. Hızlı hızlı zıplamamız lazım ve birazcık dikkat etmeliyiz. Zira artık koca kafalıyız ve malum yer çekimi kanununa yenik düşebiliriz arkadaşlar. Kafamız o kadar büyük ki aşağı düşmemiz işten bile değil. Sanırım yukarıda bir ada daha var. Oraya çıkacağız. Ve ada göründü. Ada göründü. Geldik oraya. <laughs> Hayır. Düşmememiz lazım. Ben niye sürekli düşüyorum? Koca kafalı olduğumdan olabilir değil mi? Zira beynim vücuduma büyük geliyor. Acaba vücudumuzu niye büyütemiyoruz? I Q'muz vücudumuzu beslemiyor mu? Aa, burada bir kapsül daha var. Yalnız benim satmam lazım. Zira oradan alacağım boşa gidebilir arkadaşlar. Nasıl ama? I Q yüksek ya. Hemen düşündüm. Bakın. Anında on bin I Q. Biraz daha yukarı çıkalım. Hmm.
Mümkün değil değil mi? Yukarıdaki bulutlar çok yukarıda, evet. Arkadaşlar mecbur elli bin yapmadan buraya ulaşmamız mümkün değil. Boyumuz yetmiyor. Daha doğrusu I Q'muz yetmiyor. Kafaya bakın. Ne kadar büyük oldu. Yalnız yakışıklı bir kafam var değil mi? Bu arada benim oyundaki kopyalarım inanılmaz fazla arkadaşlar. Lütfen kendisini ben diye tanıtanlara itibar etmeyin. Zira ben ben değil. <laughs> Ne diyorum oğlum ben? Yani beni nickimden tanırsınız zaten. Keşke sadece oyun rotası olarak alabilseydim. Lakin birisi benim nickimi almış. O yüzden ben de başına The Real ekledim. Yani onun harici hiçbir hesap ben değilim. Benim adıma bir şeyler isterlerse ne diyeceksiniz? Hayır, sen o değilsin. Sende elli bin I Q yok. Böyle demeyin. Bu oyunda derseniz değil ama. Gördüğünüz gibi artık yukarı çıkabiliyoruz. Yani fake'lere kanmayın. Şuraya da çıktık. Artık daha rahat çıkıyoruz değil mi? Bir atlarsam. Oo. Bir tane daha. Tüh be ama ya. Arkadaş oraya nasıl zıplayacağız bir dakika. Ha, o, o, hoppa güzel. Kendi efektlerini yapan adam. Buraya da çıktık. Buraya da çıktık. Harika mıyım neyim ha? Güzel gidiyorum arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Oyunda kimse buralara çıkmaya çalışmıyor. Yalnızca ben çalışıyorum. Neden? Bende elli bir bin iki yüz I Q var. Çocuklardan zekiyim. Şuraya ah. Ya, ya ama tutunmuştun ama, ama tutunmuştun ya. Niye düştün orada? Orada öyle şeyler yapmaman lazım. Güzel. Yukarı çıktım. Biraz daha. Biraz daha. E arkadaşlar, bir insanda elli bir bin iki yüz I Q olunca ne oluyor? Kafa balon oluyor, balon. Yer çekimine yenik düşüyorsunuz. Hoppa. Biraz daha. Harikasın sen. Harikasın. Güzel. Biraz daha. Yalnız bu bulutların sonu gelmiyor ya artık. Nerede bu ada? Bir üst seviyedeki ada. Adamsan çıkarsın karşıma. Hani benim adamsan. Hani o adamsan manasında değil. Ben niye iğrenç espriler yapıyorsam. Ve ada göründü. Dunes'muş adanın adı. Sanırım çöl. Bakayım. Vallahi çöl. Buradaki I Q kapsülü yirmi beş bin mi? Arkadaşlar yirmi beş bin I Q verdi. Direkt. İnanabiliyor musunuz? Direkt derken hani uzun olan direkt değil. Direkt manasında. Yalnız buraya benim I Q'm yetmez. Bakalım. elli bir bin yapınca yukarıya çıkabilecek miyim? Oba. Buradan bir sıçrarsam yukarı görünmüyor ki. Oha. Oo.
Buraya I Q'muz yetmez. Upgrade etmemiz lazım. Bakın yüz elli üç bin istiyor. Arkadaşlar buradan sonrası sanırım mümkün değil. Zira I Q geliştirmemiz lazım. Şimdi satalım ve I Q'muzu geliştirelim. Hoppa. yüz iki bin dört yüz I Q. Hani bir aralar elli bindim ya. Artık elli bin değilim. yüz iki binim. Ben hemen serice yüz iki bin yapayım. Zira malum kitap beş yüz beş yüz veriyor. Biz bunu böyle devam ettirirsek video sabaha kadar sürebilir. Ben yüz bin olunca devam ederim. O zamana kadar zeki kalın. Ve yüz bir bin iki hop yüz iki oldu. yüz iki dört yüz oldu, güzel. Aa, biri gelmiş arkadaşlar. Benden başka birisi daha var bakın. Selam küçük kafalı dostum. Ben koca kafayım ve buraya çıkamıyorum. Sen nasıl çıkacaksın ki? Yetişmiyor ya. I Q'm yetmedi ya. Olmaz ki ama. Böyle olmaz ki, bir dakika. Buradan sektiğimiz gibi zıplayamıyormuşuz. Arkadaşlar I Q'm yetmiyor. Elinizde bir üç beş bin I Q varsa... Aa, buradan ışınlanabiliyor muyuz? üç beş bin I Q varsa arkadaşlar. Fazla I Q'su olan. Gördüğünüz gibi I Q'muz yetmedi. Sanırım kitap alacağız ve daha fazla I Q kasacağız. Böylelikle ne olacak? Daha yukarılara çıkabileceğiz. Lakin arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi çok pahalı oldu. Oha! <laughs> Artık bakın tekte çıkacağız resmen. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben bu oyundan çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla Roblox videosu için ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Selamlar, merhabalar komşular. Komşu hapishaneye girmeye geldim. Evet. Ben bir mahkumum. Açın kapıyı. Bakayım şunun şeyinden girebilecek miyim? Bunun da üst katı yok değil mi? E buradan tırmanırız. Bakayım. <laughs> Direkt girdik. Oğlum adam bir duvar muvar koyar. Sen ne yaptın? Hey. Şşt, haberi yok haberi. Ya! Öldürdüm. <laughs> Hapishane senin yalan oldu. Ha, bu da merdiven koymuş ama katı bulamamış bakın. Bu da benim yaptığım hatayı yapıyor arkadaşlar. Hata yapmasın diye ben öldürdüm onu. Ben bekledim beş yüz bine kadar. Bu beklemesin. Baksanıza. Ne oluyor? Kim sıkıyor? Bakın tabancam var ha. Şu an oyunun en O P'si benim. Değilimdir muhtemelen ama olsun. Tabancamız olduğunu unutmayın. Yürü. İçeri geç. Daha çok çalış. Yürü. Bu artık şeye bağladı değil mi? Çalışma kamplarına. Yürü. Yürü git. İçeri gir. İçeri. Topuğuna sıkarım ha. <laughs> Git çalış.